Şövalyelik kitaplarının toplumsal etkisi. Miguel de Cervantes, Don Quijote'de şövalyelik romanlarını yalnızca edebi bir tür olarak değil, dönemin toplumsal bir salgını olarak görür. Eserin önsözlerinde bu kitaplar, boş ve yalancı olarak tanımlanır, hatta bu türün bulaşıcı bir hastalık gibi krallıklara yayıldığı söylenir. Bu kitaplar doğrudan ahlaksız değildir, fakat gerçeklik algısını bozan yapay dünyalar kurar. Cervantes, bu hayali dünyaların insanları kandırdığına inanır. Özellikle Don Kişot gibi hayal gücü güçlü ama eleştirel düşünceden uzak bireyleri.
Masaldan hikmete. Her masal sadece hikaye değil, her satırında sır, her karakterinde ders gizlidir. Biz o dersleri keşfetmeye çıktık. Masalların büyüsünü hayatın gerçekleriyle buluşturuyoruz. Kimi zaman dervişin sözünde, çocuğun gülüşünde hikmeti buluyoruz. Kısa derin hikayelerle karşındayız. Masaldan hikmete, masalı dinle, hikmeti hisset.